Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş tane gıcık olduğumuz YouTuber tipini sizin için derledim. Hadi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, soru cevap videosuyla karşınızdayım. Evet işte e, sorularınızı aldım. Instagram'dan bana atmış olduğunuz soruları. İlk sorumuza başlıyoruz. Abi neden bu kadar çok saçınla oynuyorsun? Arkadaşlar saçımla oynamıyorum yani. Video başladığından beri en fazla üç kere oynamışım. Dediğim gibi saçımla oynamıyorum. Yok yani abartmayın fazla. Abartmayın bence. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, sizinle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Daha ne olduğunu planlamadım. Sonra planlayacağım arkadaşlar. Bana e, arkadaşlar bana video fikirlerinizi yorumlara atabilirsiniz arkadaşlar. E, arkadaşlık çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu videoyu çok uzattık arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bugün kardeşim üzerinden prim... Aa prim dedik.
<laughs>
Yanlışlıkla prim dedim. Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var. Onunla bugün video çekeceğiz. Aslında sırf kardeşim başlığa yazıp ve clickbait yapmamak için kardeşimi yanıma çağırdım. Çok iyi bir YouTuber'ım çak. Bugün yanımda kardeşim var, yine söylediğim gibi bugün oyun oynayacağız. Kardeşim yanımda oturuyor o kadar hiçbir şey. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz YouTuber'la gıcık olduğumuz YouTuber'lar tiplerini söz aşağıdan videoyu beğenin. Daha çok var zaten. beş tanesini bugün için sizlerle derledim. Ee, yani seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Videolardan gelen hepsi e, şey amaçlıdır. E, troll amaçlıdır. Dikkat almayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Like atın. Yorum da atın. Bay bay.